Arkadaşlar bu bahçe motorumuzun eski tekerleri. Üsttekiler, şu alttakiler yeni icat. Böyle çapları birebir aynı. Bunlar biraz geniş olsun. Toprağı daha iyi kavrayabilmesi için böyle bir şey düşündüm. Daha önce de söylediğim gibi bunlar bir araba jantı. Bunlar eski motorumuzun, bahçe motorumuzun eski jantları. Bunun için şöyle buralara monte olacak. Bu pulluk toprağı devirmek için, o da ızgara diyelim. Toprağı ezmek için.